Lesson eighteen. Accent.
Türkçe anlamı, aksan.
Sentence. She has a lovely French accent when she speaks English.
Türkçe çeviri, İngilizce konuştuğunda güzel bir Fransız aksanına sahip.
Barber.
Türkçe anlamı, berber.
Sentence. I need to visit the barber for a haircut.
Türkçe çeviri, saç kestirmek için berberi ziyaret etmem gerekiyor.
Basement.
Türkçe anlamı, bodrum.
Sentence. The old house has a damp basement.
Türkçe çeviri, eski evin nemli bir bodrumu var.
Blank.
Türkçe anlamı, boş.
Sentence. She stared at the blank page, unsure of what to write.
Türkçe çeviri, ne yazacağını bilemeyerek boş sayfaya baktı. Blink. Türkçe anlamı, göz kırpmak.
Sentence. Don't blink, or you might miss the magic trick.
Türkçe çeviri, göz kırpma, yoksa sihir numarasını kaçırabilirsin. Choir. Türkçe anlamı, korolar.
Sentence. The school choir sang beautifully at the concert.
Türkçe çeviri, okul korosu konserde güzel bir şekilde şarkı söyledi. Comic. Türkçe anlamı, mizah.
Sentence. He loves to read comic books in his free time.
Türkçe çeviri, boş zamanlarında mizah kitapları okumayı seviyor. Complicate. Türkçe anlamı, karmaşık hale getirmek.
Sentence. Don't complicate things. Keep it simple.
Türkçe çeviri, işleri karmaşık hale getirme, basit tut. Decline. Türkçe anlamı, düşüş.
Sentence. There has been a decline in sales this year.
Türkçe çeviri, bu yıl satışlarda bir düşüş oldu.
Errand.
Türkçe anlamı, iş.
Sentence. I have to run a few errands before lunch.
Türkçe çeviri, öğle yemeğinden önce birkaç iş halletmem gerekiyor. Glove. Türkçe anlamı, eldiven.
Sentence. He wore a warm glove to protect his hands from the cold.
Türkçe çeviri, soğuktan korumak için sıcak bir eldiven giydi. Hermit. Türkçe anlamı, Erem.
Sentence. The hermit lived alone in the forest for many years.
Türkçe çeviri, Erem, ormanda yıllarca yalnız yaşadı.
Justly.
Türkçe anlamı, haklı olarak.
Sentence. She was justly rewarded for her hard work.
Türkçe çeviri, çalışkanlığı için haklı olarak ödüllendirildi.
Leather.
Türkçe anlamı, deri.
Sentence. He bought a new leather jacket for the winter.
Türkçe çeviri, kış için yeni bir deri ceket aldı.
Ponder.
Türkçe anlamı, düşünmek.
Sentence. She likes to ponder the meaning of life.
Türkçe çeviri, hayatın anlamını düşünmeyi sever.
Reserve.
Türkçe anlamı, ayırmak.
Sentence. Please reserve a table for two at the restaurant.
Türkçe çeviri, lütfen restoranda iki kişilik bir masa ayırın.
Script.
Türkçe anlamı, senaryo.
Sentence. The actor memorized his lines from the script.
Türkçe çeviri, oyuncu, senaryodan repliklerini ezberledi.
Search.
Türkçe anlamı, aramak.
Sentence. I need to search for my lost keys.
Türkçe çeviri, kaybolan anahtarlarımı aramam gerekiyor. Slam. Türkçe anlamı, kapak çarpmak.
Sentence. He slammed the door in frustration.
Türkçe çeviri, sinirle kapıyı çarptı.
Staircase.
Türkçe anlamı, merdiven.
Sentence. The grand staircase was made of marble.
Türkçe çeviri, büyük merdiven mermerden yapılmıştı.
This video made by OnlineEngilizce.